Atmadık çamur bırakmadıkları TOGG önceki gece itibariyle yüz yetmiş yedi binin üzerinde ön sipariş aldı. Fabrikanın açılış töreninde üretilecek ilk TOGG'a talip olduğumuzu söylemiştim. Önümüzdeki ay Hürjet'ten Anadolu gemimize kadar pek çok önemli savunma sanayi projemizin sevincini milletimizle paylaşacağız. Arife günü Karadeniz gazının Filyos işleme tesisine getirilmesi törenini yaparken milletimize çok güzel müjdelerimiz de olacak. Akkuyu'daki nükleer güç santralimize yirmi yedi Nisan tarihinde yakıt yükleyerek resmen nükleer tesis statüsü kazandıracağız. Ankara-Sivas hızlı tren hattında seferlerin başlaması heyecanını Kırıkkaleli, Yozgatlı ve Sivaslı hemşehrilerimizle beraber yaşayacağız.